Abi şaka yapıyorsun ya. Git tamam. Yandık.
Hı?
Abi eleman diplomayı almış da gitmiş, iyi mi?
Of.
Ne yapacağız şimdi? Ha? Bize acil bir eczacı diploması lazım oğlum.
İşler de sekteye uğrayacak. Vermiyorlar ki eczacılar da öyle diplomayı kolay kolay. Şimdi birini bulsam ihya ederdim. Zengin ederim. Açık çek.
Bulursan verirsin. Açık çek.
Efendim, Tanrı misafiri de kulak misafiri olur derler. Lafınızı peleselinle kestim ama size eczacı diploması mı lazım abi?
Evet de siz eczacı falan mısınız?
Değilim ama elimde çok çaresiz bir eczacı ve diploması var abicim.
Bak delikanlı, ciddiysen zengin olursun. Getir diplomayı. Paran elinde. Heh. Al bu da kartımız. Biz şu köşede inebilir miyiz?
Tamam abi. Üstün Alman zekam sayesinde dükkanımız yeşerecek, tekrar bizim olacak. Geriye Zeynep denen çığırtkanın elinden diplomasını almak kaldı. Şimdi gideyim Zeynep'e bir barış çubuğu uzatayım. Bana karşı yumuşasın. Hoytma!